Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Anadolu'da çeşitli versiyonlarını bildiğimiz tiridin bugün de Antep versiyonunu yapacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Geçenlerde bir Ankara seyahatimde sevgili Ragıp abiyle, ki kendisi muhtemelen Gaziantep'in bu 47 şehirden birisi olup UNESCO Dünya Yaratıcı Şehirlerinden biri seçilmesine tabii yemekleriyle, gastronomisiyle alakalı yardımcı olmuştur. Onunla karşılaştığımızda biraz Antep yemeklerinden bahsettik. Ben de Antep mutfağını çok sevdiğimi biliyor. Ancak Antep mutfağını insanlar genelde kebap işte ve kavurmalar olarak biliyor ama hakikaten zengin bir mutfağı var. Özellikle yoğurt seviyorsanız yoğurtla her şey yapılıyor. Bugün yapacağım tarif de Anadolu'nun dört bir yanında yapılan aslında tirit. Ama tirit'in bir parça Antep versiyonu ve daha hafif belki de düşünebileceğimiz ya da daha böyle sebzeli olanı oldukça lezzetli. Buna başlamak için hemen şu etlerimi bir kavurmaya başlamam lazım. Bunu iki çeşit yapabilirsiniz. Ya önden yapılmış bir kavurmayla yapabilirsiniz ya da burada yaptığımız gibi hafiften eti kavurup sonra biraz su verip pişirirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse artık. Biraz tuz atıyorum. Çok ince kesilmiş kuşbaşı istedim.
İnce kesilmiş kuşbaşıyı güzelce kavurmam lazım. Biraz daha yağ koyalım. Birazcık pul biber. Burada biraz ısıya ihtiyacım olduğu için onun kapağını şimdilik kapatıyorum. Evet, gelelim buna ismini veren aslında sebzeli tirit olmasını sağlayan sebzelere. Genelde sadece patates ve işte kıyma dedikleri bu ince ufak kesilmiş kuzu eti oluyormuş. Ama ben açıkçası patlıcanı da çok yakıştırıyorum buna. O yüzden patatesleri de şöyle küp küp, neredeyse etlerle aynı boy, büyük küpler tabii ki, kestikten sonra patlıcanı da aynı şekilde kesip servis edeceğim. Bunun altında tabii ki yoğurt olduğu için ben yoğurtla patatesi de çocukluğumdan beri çok yakıştırırım. Özellikle teyzemin yaptığı, teyzem vejetaryendir, sevgili Beyhan teyzem. Vejetaryen olduğundan dolayı küçükken biz kendisine, işte biz köfte patates yerken yoğurtla, o da kendisine kızarmış patates yapıp üzerine sarımsaklı yoğurt döküp üzerine de hafiften pul biberle kızdırılmış yağ, tereyağı dökerdi. Bayağı lezzetli bir şey. Çocukluğumdaki o kokular burnuma geldi. Teyzeme buradan sevgilerimi iletiyorum. Patatesi başlayalım kızartmaya. Tam yağın içerisinde kızartmayacağım.
Patlıcanları da şu patateslerin tuzlu suyuna koyuyorum ki patatesler olana kadar kararmasın. Evet, etin kapağını kapattıktan sonra şöyle suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Şimdi bu suyla buharın da güzelce biraz daha pişmesi lazım. Güzel bir yöntem bu da. Ete sonradan su ilave etmek yerine kendi suyunu bırakıp ondan sonra onu çekmesi. Bu Ankara'daki etkinlikte Ragıp abi çok güzel bir yemek yaptı. Ali Nazik yaptı. Ve onun etini hazırlarken de tıpkı bu şekilde suyunu bıraktırıp çektirerek yaptı. Benim çok kullandığım bir teknik değildir ama gayet faydalı ve lezzetli bir yemekti. Onu beklerken bu esnada diğer ürünlerimi de keseyim ki zaman kaybetmeyelim. Şu ikisinin boyu birbirine daha yakın. Bu ikisiyle başlayacağım. Normalde bunun kenar kısımları özellikle taze olmayan pideden yapıyorsanız, ki ben hep taze olmayan pideden yaparım bunu. Daha çok lezzet çekmesi yüzünden içerisine. Kenarlarını genelde atarlar ama eğer güzel bir şekilde onu kızartabilirseniz çok da lezzetli yapar. Ekstradan bir doku katar yemeğinize. Patatesleri biraz kızartalım.
Evet, bu gayet güzel olmuş gibi. Şimdi bir kaşık biber salçası ama büyük bir kaşık. Onun yarısı kadar da domates salçası kullandım. Biraz cömert davranmışım pide konusunda. Bir parça daha yağ. <clears throat> Patlıcanın bir tanesi yetecek. O yüzden ikincisine girmiyorum bile. Fazlalık suyunu güzelce sıkıp. Evet, şu yoğurdumuzu da hazırlayalım şimdi. Bir parça süt. Şöyle 3-4 diş sarımsak sütün içerisine. Bir parça yaklaşık bir kaşık kadar neredeyse. Belki daha az. Un koydum sütün içerisine. Tabii ki tuz atmamız lazım.
Şimdilik bu dursun. Belki kullanırız. Ve şu süzme yoğurttan yavaş yavaş bu süt, sarımsak ve un karışımının içerisine yediriyorum. Patlıcanlarımız da pişmiştir. Tabanındaki güzelim lezzetleri de içine katalım. Yoğurdumuz tamam. Pideleri kestik. Ben aslında şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Fazlalıkları dolaba atacağım. Birazdan yeniden beraberiz. Şimdi geri kaldı biberlerimiz. Şöyle her çeşitten bir tane almaya çalışayım. Bir tanesi tabii acı kırmızı biber. Bir tanesi biraz irice bir Charleston gibi geldi ama köy biberi de değil. Bunların içinin tohumlarını aslında alırlar orada yaparken. Ben çok taraftarı değilim. Seviyorum o acılığını. Şimdi içine koyduğum bütün malzemeleri ayrı ayrı pişirdim. Ama tam karıştırmadım. Şimdi hepsi bittikten sonra karıştırmak istiyorum. Bir parça da öyle karışıp demlensinler diye. Bir adet de domates.
Böyle menemen kıvamında bir sos yapacağım şimdi. Bir parça bu ısıyla beraber domates hem lezzetlendiğinde, biberler de biraz yumuşadığında bir parça et suyu kullanacağım burada. Bu karışımın bir kısmını da şurada pişmekte olan asıl yemeğime koyacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şu tabandaki o kalan yapışan lezzetlerin hepsini de aldım. Mükemmel kokuyor. Et suyumuzu da verdik üstüne. Evet, şimdi kapağı açık. Bu suyu bir parça çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da artık yemeğimizi bitireceğiz. Ben o esnada bunun yanına güzel bir salata yapayım.
Soğanlarımızı önden kestik. Ona bir parça tuz, birazcık kırmızı biber, birazcık sumak ekşisi, bir parça sirke kullanacağım. Yine bir acı ve yeşil biber. Şöyle güzel bir karıştıralım bunu. Bol zeytinyağı koydum. Normalde ben bu tarz salatalar yaparken önden domatesi doğrayıp keserim ve tuzla beraber salatanın içine koyarım ki erisin ve suyunu bıraksın. Bugün onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Domatesi içerisine rendeleyeceğim. Bunu bence deneyin. Acayip hoşunuza gidecektir. Özellikle böyle altı pideli bir et yiyorsanız, bir kebap yiyorsanız ve güzel bir mevsimde domates kullanıyorsanız hakikaten çok lezzetli bir salata oluyor. Ya da ben çok seviyorum çünkü eskiden beri, çocukluğumdan beri salatanın içine şamandıra derler, o ekmeği atıp bütün o sosunun orada kalmasını çok severdim. O yüzden tam benlik bir salata oluyor bu şu anda. Kısmını da bıçak biraz körlenmiş.
Evet, bu da tamam. Artık yemeklerim de oldu. Şu anda tek yapmam gereken bu önümdeki duran ekmekleri güzelce bir kızartmak. Daha sonra da bu sebzeli tiriti Antep usulü bitirmek. Birazdan yeniden beraberiz. Dediğim gibi şu anda tek kalan şu ekmeklerin güzelce bir kızarması. Her zaman bir sarımsak da bu ekmeği kızartırken koymayı tercih ederim. Bir parça da zeytinyağı koyalım, o da lezzetli bir koku versin. Etler artık yumuşacık olmuştur. Çok güzel bir kitabını hediye etti Ragıp abi bana. Bu yemek de açıkçası o kitaptaki tariflerden biri. Ben de böyle lezzetli yemeği aklıma gelince yapmadan edemiyorum. O yüzden bu hafta dedim ki şefin seçiminde bu 6 tiritli kebabımız olsun. Bunu yaptıklarında tabii aynı şekilde üstüne yoğurdu döküp üstüne kebap da koyabiliyorlar. O da bir değişik oluyor. Ama o zaman tabii sebzeli olmuyor. Evet, neredeyse hazır. Zaten renkleri de güzelce kızardı. Şimdi şuradaki güzel kuzu kulaklarından biraz alıyorum. Bu ekşi ekşi gayet lezzetli yapacaktır bu yapmış olduğum salatayı. Ben açıkçası bunların saplarını da atmıyorum. Bütün o ekşiliği, bütün o aslında dokusu bunların saplarında.
Bol sulu bir salata. Tam sevdiğim gibi. Şu demin yaptığımız et suyuyla beraber o domatesli biberli sos ilk önce. O pideleri iyice kızarttık ve kuruttuk. Ondan dolayı bir parça böyle suya ihtiyacı var. Zaten tirit olabilmesi için de o gerekli. Güzel. Şimdi biraz şu alt tarafına lezzet versin diye koyuyoruz etimizden. Sonra yoğurdu güzel böyle üstünü kaplıyor. Son olarak da tabii ki yoğurdun üstüne etimiz, patlıcanımız ve patates. Bir parça pul biber. Güzel köpürmüş olan yağımız. Artık bunun tadına bile bakmaya gerek yok. Bence bunu deneyin. Afiyet olsun.
Let it burn, I'm leaving on the southbound train. Let it burn, let it burn, burn, let it burn.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.